Andız otu ne zaman toplanır? Andız otu Nisan aylarında yeşermeye, patlamaya başlar. Temmuz aylarında olgunluğa ulaşır ve Temmuz aylarında toplanır arkadaşlar. Dalları kırmızılaşır. Otlarımız yapış yapış olur. Ellerimize bir de yap görüyorsunuz, e, yapışır. O zaman toplanmaya başlanır. Tabii kimi insanlar e, ben bir an önce otumu toplayayım ve kimse herkesten önce toplayayım, kimseye kalmasın veya bana ot kalmaz diye erkenden toplamaya başlıyor. Yok arkadaşlar, öyle bir şey. Bu ot tam zamanında toplanmalı. Görüyorsunuz, Akhisar'ın Sarp Dağları'ndan topluyoruz. Daha önce Lütfü Hacet dedenin otunu da biz toplamaya yardımcı oluyorduk. Lütfü Hacet dede seksen altı yaşına girdiği için artık e, andız otunu kesinlikle e, toplamıyor ve dağıtmıyor. E, andız otu derken biz Seyit Ahmet andız otu olarak biliyoruz, söylüyoruz, telaffuz ediyoruz. Bu otu biz e, Seyit Ahmet andız otu diyoruz. Görüyorsunuz, bu ot Temmuz aylarında kırmızılaşıyor. Ağustos aylarında temel olgunlaşıyor. Artık Ağustos'tayız. Bugün Ağustos'un yirmi yedisi. Ağustos'un yirmi yedisi arkadaşlar. iki bin yirmi iki Ağustos'un yirmi yedisi bugün. Tabii daha bir, bir beş on günde toplarız. Ondan sonra otumuz biter. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Dallar kesinlikle kırmızıdır. Kırmızılaşır. Yapış yapış olur. Tam zamanı bu zaman, toplama zamanı. En faydalı olduğu zamanlar bu zaman. Hani yararlı olduğu zamanlar. Ee, kendine göre. Arkadaşlar artık Lütfü Hacet de kesinlikle bu otu e, dağıtmıyor. Artık ot dağıtma işini bıraktı. Ama isteyen olursa biz, işimiz bu. Daha önce Lütfü Hacet Dede ile topladığımız için e, belirli bir tecrübemiz olduğu için, tecrübemizi Lütfü Hacet'ten aldığımız için bu otu biz topluyoruz. Biz gölgede kurutuyoruz. Paketliyoruz resmi olarak kargola yolluyoruz isteyene.
Görüyorsunuz arkadaşlar, yapış yapış. Hani en olgun olduğu zamanlar şu anda. Ve şu anda toplamaya hız verdik. Kesinlikle hızlı bir şekilde topluyoruz. E, bolca kurutmalarımızı yapıyoruz. İnşallah hasatımız bolca olur. Bolca hizmet ederiz. Teşekkür ederiz arkadaşlar dinlediğiniz için.